Evet sevgili spor severler, Samsunspor hazırlık kampı, hazırlık süreci derken önümüzdeki pazar günü Altay Spor Kulübü ile ligin ilk maçında karşı karşıya gelecek. Bu süreç içerisinde Samsunspor ilk hazırlık maçını Trabzonspor'la oynadı. Daha sonra 1922 Konyaspor'la yapacağımız hazırlık karşılaşması ne yazık ki rakip takımın iki futbolcusunda Covid-19 testinin pozitif çıkması sonucu iptal oldu. Ardından Giresunspor ile yaptığımız hazırlık maçıyla kamp dönemini, kampın hazırlık aşamasını tamamladık. 3 karşılaşma oynamayı planlıyorduk ama 2 karşılaşma oynadık. Her iki karşılaşmada da Trabzonspor'u 2-1, Giresunspor'u ise 1-0 mağlup ettik.
Evet.
İki maçı da takip etme şansınız oldu. Gerek maçtan önce gerek maçtan sonra Ertuğrul hocamızın da açıklamaları var. Her iki hazırlık karşılaşması ile ilgili yorum ve görüşleriniz nelerdir?
Sağ ol Niyazi. Ben hemen aldığım notları aktarmak istiyorum. Sevgili spor severler, Poli Evin, Plumin ile Kerem Can'ı ilk 11'de oynattı. Bu enteresan güzel bir şey. Samsunspor karşılaşma boyunca rakibi Giresunspor'a boş alan bırakmadı. Oyunun mutlak hakimiydi. Orta alan ve orta alanı ne yaptığını bilen forvet hattı ise sık sık rakip kaleye yüklendiler. Boli yerine oturmuş uzun yıllar sanki Samsunspor'da oynuyormuş görüntüsünü verdi. Bu da sevindirici bir olay. Kaptan Caner sağ bekte aynı hırsı, aynı istikrarı ile birbirine devam etti ve maçın tek hakimiydi.
Evet.
Kendisini tebrik ediyorum Caner'i. Sol bekte Keremcan o bölgenin kapatıp rakibine şans tanımadı. Bu da sevindirici.
Evet.
Yeni transferimiz. Gökhan Alsan sakatlandı, yerine İlyas Kubilay görev yaptı. Ayağına hakim bir futbolcuydu. Golü de rakip kalecinin bir öne çıktığını görüntüleyerek yapmış olduğu plase vuruşla ne yaptı ve böylece topu ağlara bırakmış oldu. Usta ayak Kubilay'ı da ben buradan kutluyorum. Edwin Giyasi sol ayak olmasına rağmen sağ açıkta oynadı. Bu da enteresan bir olay. Helal olsun teknik direktör Ertuğrul Sağlam'a.